Olmaz bakın. Üst taraftaki
Ya ben sabahtan sana bağırıyor oysa ki ha.
Her şeyi de dedik. Bakmış ha, evin karşısı inşallah.
He, hepsini araştırmışsın. Aferin.
Ama senin gördüğün karşıda bak dikkat et, sabahleyin 6'da adamlar çalışıyor, seni görürler, balkonda yatma ha. Vallahi billahi.
<laughs>
He. Ben o yüzden akşamda
Eşme.
Bana yedireceksin bana. Özürlü ya Rabbi.
Hazır.
Efendim abi.
Vallahi balkonda yattım, sabahleyin 6'da adamlar inşaatta makine çalışıyor. Gır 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 beni izliyorlar. Yemin ederim.
İyi oldu sana. Oh oldu sana.
Eşkıranın güzel bir şey hatırlatma. Belki bizi balkonda yatırıyor.
Balkonda içeride ya can çok
Balkonda yatmak güzeldir.
Evet.
Çok sıcaktır Batman nedir ya bu ateş alev alev.
Niye şeyin orada pervanesi var. Pervanenin önünde yat dayı. Hiç olmaz.
Bir pervaneyi çalıştırmayın. <laughs> Elektrik çok gelecek ona.
Bak nerede kardeşim? Nerede Ahmet?
Hı.
Yeter, ben ne yiyeceğim?
Ali,
Vallahi canım çok tatlıdır, yemiyorum Beto, yeter. Hep tatlı tatlı kaç gündür öldüm. Sen de çok.
Benim
Ben aç değilim ki.
Benimle muhatap olma, ismimi alma.
Betül.
Ay tıxwedê, ay te çi dikî?
Betül.
Ne var Azat?
Ya Betül insanım bak biz sana düşman değiliz. Olabilir anlaşamadık.
Ben sana düşman değilim bak. Bak çok güzel söylüyorsun.
Bak, Herkes yoluna gitti. Bundan sonra dünya ahiret sen benim kardeşimsin. Sus.
Benimle muhatap olma. Tamam mı? Ben sana PK'da
İlla arkadaşlar değil ki benim aşkım olursa konuşuruz. Yoksa bir kardeş olmayız. Vallahi billahi.
Yalan atma. Ben bitirdikten sonra sen bana laf atmaya başladın.
Şimdi ben sana ne diyeyim bak. Biz düşman deriz. Birbirimizden insan öldürmedik. Biz yani iki insan gibi geldik yan yana olmadı. Herkes yoluna yani illa
O zaman niye? O zaman niye bana iftira atıyorsun diyorsun kokuyor.
Lan ben demedim koca kendisi. Lan Allah'ıma
Hoca kendisi dediyse diyeceksin ki yalandı. Bak Gazel geldi beni kokladı.
Ben söyledim sana ki inanma. Ben sana demedim inanma. Hülya Mizgin ne dedi? Hülya dedi ki yalan atıyor. Koca demedi mi sana?
Niye sen benimle barışken beni göklere çıkarıyorsun? Benimle küsken sen beni yerin dibine sokuyorsun?
O zaman benimle barış. Ben niye küs kalıyorsun?
Ben seninle konuşmak istemiyorum. Sen çünkü rih arıyorsun.
Tipe bak hele.
Sen bir rihsin. Sen aslında sen bana köpek gibi aşıksın. Ben bitirdikten sonra sen kuçuk oldun.
Bir aşıksa
Kendine konduramadın, tamam mı?
Kur'an getireyim basayım bak Kur'an burada var. Getireyim basayım.
O zaman benimle niye uğraşıyorsun?
Yavrum seninle uğraşmak hani bir ufak bir Ya özür dilerim söyleyeceğim bak bak.
Hazır beni oraya alsana. Peki.
Sevimli köpekler var ya küçük köpekler çok sevimli.
Bak nasıl Hazır kadar
Dur bekle Betül
Bak, bak, bak.
İstek at, istek at.
Yemiyorsun, kaldırayım.
Kaldır istek at.
Gazel bakırmaz. Ben
Gazel sen meyve götürdün mü Gazel? Meyve aldın mı?
Ben mi? Ben meyve götür şeyde geldim ben. Arabadan indiğim gibi geldim buraya.
Hiç almadın.
Bir şey almadı.
Bir şey alsaydı fazlasını alırdık ondan. <laughs>
<laughs> Yarın alayım fazlasını size.
Yani biraz karpuz üzüm al da ya öbür kötü olursa parasını isteriz. <laughs>
Tamam ha. Hadi at istek. Hayır senin isteğin davetin kapalı. Benim açıktır atsana. Ya Rabbi. Betu at istek. Betu bir gel buraya Betu. Betu bir gel.
Yok arkadaşlar ben ne yapacağım? Bu kadar meyveyi mi isteyeceğim?
Betu benim sesimi kapat orada. İkimiz ihlali değiliz. Ben ihlali değilim. Sen kendinden misin? Ben ihlali değilim. Kendinden misin?
İhlal değil değil. Sigaradır normal. Sigara normal bir şey değil.
Betü eşi Azat abi ihlalidir. Bir kapat sesimi orada. Benim hoparlörümü kapat.
Şimdi azap. Olmadı.
Yavrum bak ben bir şey, konuyu açayım da hep konuyu sen açıyorsun. Ben bir şey demiyorum.
Tamam olmadı. Neyi uzatıyorsun?
Tamam da vallahi ben bir şey demedim. Bak şu an arkadaşlar ben bir şey değil mi? Kendisi uzatmıyor mu?
Niye bana aldın arada?
Neyi?
Niye bana aldın?
Nasıl sen atıyorsun? Sen ne atıyorsun?
Sen utanmıyor musun? Tamam Serbest Hoca her şeyi konuşuyor. Sen ağzın yok mu?
Ben sana demedim mi? Bak Betül benim ağzımdan duyarsan tamamdır. Ben sana bir şey demedim mi?
Senin ağzından da duyuyorum. Sen benimle barışken kurban hayran, sen benimle küsken sen beni yerin dibine sokuyorsun.
Yok. Yok gene kurban hayransın sen, gene öylesin. Biz ayrıldık. Yani hatta bir şey yaşamadık. Neye ayrıldık? Yani biz geldik gördük olmadı. Olabilir, bu insanlıktır yani normaldir.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben seni beğeniyordum. Bak şu an videoda iyisin, hoşsun, efendisin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Ama sen bir rihsin canlıda.
Yavrum sen bokun tekisin. Ben şimdi bak göster çektiklerimi çıkartırım ha. Nehi? Agi.
Neyi çekmişsin?
Nasıl kadın ya? Oğlum sana laf eden kimse yok. Sana ben laf etmedim. Hoca kendisi laf etti.
Ne?
Sana demedim mi? Ben sana demedim mi yavrum bak ben kendim söylemeyeyim. Hoca kendisi söylüyor. Bergi, Agi. Sanki bir şey değil mi?
Hoca yemin etti. Hoca yemin etti dedi bilmem nenin üstüne yemin ederim dedi Hülya'ya söyledi.
Lan Hülya kendisi demedi inanma. Sen iyi misin?
Ben hiçbirinize inanmıyorum yemin ederim.
Tamam senin çocuğun da var, benim de bak benim de çocuğum var değil mi? Ben iki tane çocuğumun başı üzerine yemin edeceğim, ben seninle ilgili olumsuz hiçbir şey hoca edemedim ki. Vallahi billahi.
Allah herkesi kalbine göre versin o zaman değil mi?
Bu örnek vereyim, bu sen kendine bilirsin yani bu karpuz meyve şey de bu maksat biraz neşe olsun, komiklik olsun diye ben diyeyim ki parasını gönder. Ben ne işim olabilir? He? Eyvallah Ebru yanlış deme ya.
Arkadaşlar 2000 kişiyiz chat, tıklayın.
Demedim baba. Ben bir şey demedim vallahi demedim.
Özür dile o zaman benden.
Bir şey demeyen adam niye özür dilesin?
Hayır özür dile benden.
Tamam özür dilerim.
Öyle akıl yok. Biz sadece PK arkadaşıyız arkadaşlar.
Hatta biz dünya ahiret bacı kardeşiz bu da sonra.
Evet.
Ya. Yarın öbür gün hayatıma birini alırım. Ha burada
Gazo. Gazo biri diyor ki Gazel'e götürsene lop lop yiyorsun. Getireyim.
Azı yok yemiyorum yok.
He?
Yemeyeyim ben Allah bereket olsun, afiyet olsun sana. Ben tokum vallahi.
Ben Gazel'in önünden getirdim dedi. Doydum ben getirdim buraya.
Yemiyorum kızlar, yemiyorum. Ben çok
Betül Poyraz bundan sonra dünya ahiret benim bacımdır. Öyle. Yarın hayatımda biri olursa tanıştırırım onunla. Görsün sevdiğim insanı.
Niye var seni sevdiğin? Paylaştın ya. Millet bana attı seni.
Yok. O da şerefsiz çıktı. Onu da yolladım.
Niye bir günlük şerefsiz çıktı?
O her zaman şerefsizmiş. Ben sonradan öğrendim.
Ben?
Sen şerefli, namuslu, dünya ahiret bacımsın. <laughs> Dünya ahiret. Vallahi.
Sana bir şey söyleyeyim mi Azat?
Ben
Bir insan bir insana ağır şeyler yaşatmadıysa kimsenin kimseye hakkı yok üzmeye kimsenin. Bak ölümlü dünya bugün varız. Bugün kafanı koy yastığına yarın uyanmayabilirsin. Azat beni dinler misin?
Bak ben ne dedim biliyor musun? Dedim Betül Poyraz. Vallahi hürmet yani evine gittik hürmet etti bize. Allah razı olsun. Vallahi ilgilendi. Ben bunu kendim söylüyorum zaten.
Tamam. Olmadık bir şey peki Azat olmadık bir şeyi niye söylüyorsun? Mesela 14 tane derbi evimde yok.
Derbi bir saniye. Eğer sizden mantık olsa bugün benim yayında mesela 1500 kişi var değil mi? Sende 2000 kişi, öbüründe 3000 kişi var. Örnek vereyim işin esprisi, işin neşesi olsun diye dedim ki ben Betül'ün evine gittim, Betül'ün evine baktım ki her şey banyoda. Bir baktım 10 tane derbi var. La derbi örnek vereyim bu aslında keyifli bir sohbettir aslında.
İçli köftemde kıl çıkmış demişsin. Yani çok şey konuşuyorsun Azat.
Eğer sen öyle demişsen şerefsizim. Vallahi demedim. Vallahi
Azat yani bak bugün varız yarın yokuz. Olmadık şeyler söyleyemezsin. Bak karpuz doğru, üzüm doğru, her şey doğru. Tamam niye olmadık bir şey?
Betül ben senin içli köfteyle ilgili bir şey demedim. Vallahi billahi.
Sen dedim ben 3 gündür dedim içli köfte yapayım. Ben ne dedim? 3 günde bir içli köfte yapan bir kadın ben nasıl karı yapayım?
3 gündür demedim Azat. 3 gündür demedim. Sana ilk günü bumbar yaptım. Sonradan içli köfte yaptım. Gelmedin. Aradan birkaç gün geçti yine içli köfte yaptım. Onu dedim ben.
Allah razı olsun. Geldim içli köfteni yedim mi?
Kim?
Ben yedim mi?
Tadına baksın.
Yani hafif direkt başını vurdum dedim bir tadına bakayım.
Tamam sen dedin bizim yöredekiler kızartıyor. Biz böyle sevmiyoruz. Tamam. Normal karşıladım yani.
Arkadaşlar içli köftede
Biz haşlıyoruz, siz kızartıyorsunuz.
İçli köftede kıl çıktı demedim. Çocuk ayakkabısı çıktı içinde. Küçük bir ayakkabı çıktı. Bu kadar ayakkabıydı.
Ya.
Ayakkabı çıktı. Ya. Koca bey gibi. Koca aldın mı?
Al.
Normalde buz gibi yapıyor ya.
Anne de koca. Yana atarsan size küfür ederim ha.
Yok alakası yok da buz gibi yapıyor normalde.
Buna şerefsiz yana atar.